Günün dikkat çeken başlıklarını aktardık. Piyasaya bakışla devam ediyoruz. Evet, piyasalarda öğleden sonra gelişmeleri beraber takip edeceğiz. Birinci seansı 81.711 puan seviyesinde bırakmıştık. İkinci seans işlemleri az sonra başlayacak. Öğleden sonra neye bakacağız? Amerika'da üfe verisi, sanayi üretimi açıklanacak. Aynı zamanda dün olduğu gibi Amerikan Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen'ın açıklamaları olacak. Türkiye saatiyle 17'den itibaren yapacağı Temsilciler Meclisi'ndeki konuşmada piyasalar tarafından takip edilecek. Bir yandan da bilanço açıklamalarını takip ediyoruz. Bank of America'nın ikinci çeyrek hisse başı karı 0,19 dolar olarak açıklanmış durumda. BlackRock'ın bilançosu öğle saatlerinde gelmişti yine. Hemen ardından da Bank of America'nın ikinci çeyrek açıklamaları geliyor. Net kar 2,29 milyar dolar olarak açıklanıyor. İkinci çeyrek gelirleri de 21,75 milyar dolar oldu Bank of America'nın. Amerika tarafında ikinci çeyrek bilanço sezonu da hızla devam ediyor. Bu hafta içerisinde endeksleri desteklemişti. GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'la birlikteyiz. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi bugün yine Yellen konuşacak.
Evet.
Onu takip ediyor olacağız. Dün bazı uyarıları vardı. Özellikle Wall Street endeksleri de görülen son derece iyimser hava açısından acaba bir balon uyarısı olacak mı FED'den diye beklenirken FED belli bazı sektörler üzerinde değerlendirmeler yaptı.
Evet.
Bugün neler söyleyecek? Yineleyecek mi dünkü açıklamalarını? O önemli olacak. Bir isterseniz dünkü açıklamaların ardından hem paritedeki hareketi konuşalım hem de bugün ne bekleniyor, piyasa ne duyacak Yellen'dan, ne gibi mesajlar gelebilir, onlardan bahsedelim.
Hı hı.
Euro dolar tarafı üzerine nasıl bir etkisi oldu?
Dünkü açıklamalar aslında beklenenden biraz daha sert açıklamalardı ki son dönemlerde, son yıllarda duymadığımız bir balon tehlikesinden, yani her piyasanın konuştuğu fakat FED üyelerinden çok sıklıkla duymaya alışık olmadığımız bir ifade vardı. Finansal piyasalardaki balonun sönmesi bir şok etkisi yaratır, biz bundan tedirginiz gibi bir şey anladım ben. Buna hassasiyet gösterecekler, bu okey. Mortgage konut sektöründeki toparlanmanın sektöre uğramasından korkuyorlar. Faizlerin yükselme ihtimali ilk önce konut sektöründeki mortgage uzun vadeli faizleri yükseltiyor. Acaba orada bir sıkıntı yaratır mı? Daha çok kendi endişelerinden bahsetti Yellen. Bugün de büyük ihtimalle öyle bir şeyden bahsedecek. Şimdi dün tabii Yellen'ın konuşmaları pariteye 1.36 seviyesinin altına itti. Öbür taraftan Draghi'nin de açıklamaları vardı dün. Güçlü euro bizim işimizi zorlaştırıyor diye. Hem doları değerli kılacak ifadeler Yellen'dan hem euroyu değersiz kılması gereken ifadeler Draghi'den gelince paritede 1.36'nın altına indik. 1.35.50 seviyesindeydik ben buraya gelirken. Şu anda 35.30 daha da düşüyoruz.
Şu anda 1.35-30'lar civarında paritede.
Böyle giderse herhalde 1.35 seviyesine kadar geri çekilmeyi göreceğiz. Bir önceki dibimizdi burası.
Draghi'nin yeni LTRO'yu açıkladığı zaman düştüğümüz seviyeydi 1.35 seviyesi. Oraya kadar gerilemesi mümkün. Orada tutunmasını bekleriz şimdilik. Çünkü evet, yeni bir şeyler söyleniyor gibi ama aslında büyük resmi değiştirecek bir hamleyi biz henüz görmedik. Piyasaların hazırlanma sürecine dair bir şeyler duyuyoruz biz. Asıl kırılmayı belki sonbahar aylarında ya da senenin sonuna doğru görmek mümkün olabilir. Belki paritede 1.35 seviyelerine geri çekilme de bir alım fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Orada tekrar değerlendirmek, bakmak lazım ama olur da parite 1.35 seviyesinin altına iniyorsa o zaman bir şeyler farklı demektir. Piyasa yeni bir şeyleri fiyatlıyor diyeceğiz. Orada ufak ufak desteklerimiz var 1.35 seviyesinin altında ama onları çok güçlü destek olarak söylemek biraz zor. 1.34.80'de var ilk en yakın desteğimiz. Onun altında 1.34.20 var ama resmin tamamında 1.35 seviyesinin altına iniyor olmak uzun vadede 1.33 seviyesine kadar gerilemeyi artık hedef olarak gösterir teknik analistlere. Ve onun için çok daha sert ifadelere ihtiyaç var. Artık sözlü yönlendirmelerle ya da Draghi'nin söylediğiyle, Yellen'ın söylediğiyle bir yere gider mi piyasa? Onun da artık biraz tesiri azalabilir. Artık özellikle ABD'den gelecek olan veriler güçlenmeye işaret ediyorsa, FED ne kadar geciktirmek istese de ya da geciktirmek için bütün argümanları kullanıyor olsa da piyasa bu hikayeyi şimdiden satın alacaktır. Bu durumda Euro dolar paritesinde 1.35'in altı kalıcı olarak kırılabilir ama bugün 1.35'in altına gidiyoruz, 1.33 hedeftir demek için hala çok güçlü argümanlarımız yok.
Evet. Şimdi yarının açıklamaları önemli olacak. Dünkü açıklamalar doları destekledi. Aynı zamanda Draghi'nin de güçlü euro bizim için iyi değil şeklindeki açıklaması euroyu zayıflattı.
Evet.
Ama diyorsunuz ki hani elimizdeki donelere baktığımızda 1.35'lerin üzerinde kalması lazım bu paritenin.
Evet.
Zaten bir süredir de 1.35-1.37 aralığında hareket eden ve ağırlıklı işlemlerin de 1.36 civarında gerçekleştiği bir euro dolar paritesi var.
Evet. Evet.
1.35'lerin altının daha belirgin bir hale gelmesi için daha güçlü mesajlar ya da çok iyi veriler gelmesi gerekecek.
Evet, aynen öyle.
Peki dolar TL'de ne olacak? Bir oradan bizim kurumuza geçelim. 2.12'lerin üzerinde görüyoruz bugün dolar TL'yi. 2.10'ların altına gelebilir mi? Hani bir ara bu hafta 2.11.40-30'lar civarı, 2.11.30'lar civarı görüldü. Biraz daha TL acaba değerlenir mi dedik ama bir baktık hani önümüzde bir dolarla ilgili işte Yellen'ın açıklamaları çıktı. PPK'dan faiz indirimi bekleniyor. Nereye kadar düşebilir bu dolar TL gibi bir soru işareti var. Ne bekliyorsun?
İki cepheden bakmak lazım. FED tarafından bakarsak işte bütün mesele faizler ne zaman artacak? Bu sorunun cevabını Yellen'ın bildiğinde zannetmiyorum ben. Ekonominin gidişatına göre bu sene sonunda belli olacak. Bugün değil ama. İçeride faiz indirimi hikayesini bütün iç piyasalar için konuşuyoruz ama oradaki indirimi de öyle çok yüksek, şok yaratacak bir beklenti içinde olduğumuzu söylemek çok zor. 50 baz puanlık bir indirim herkesin beklentisi. Yani 50'nin altında olursa çok mu bir şey değişir veya 75 baz puan olursa bambaşka bir yere gider miyiz zannetmiyorum ben. Ama şu var.
2.15 seviyesinden itibaren hafif hafif bir aşağıya yönlü baskılanan parite görüyoruz biz. Yani Türkçesi parite 2.10'a doğru gitme hevesli. Fakat bahane arıyor diyelim. Şimdi 2.11.50 seviyesine geliyoruz, tekrar 2.12 seviyesine çıkıyoruz. Yellen konuşuyor, bir şey oluyor. Bir şekilde tekrar 2.12'nin üzerindeyiz biz. Bir de Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi var. Şimdi normal koşullarda faizin indiği ortamda TL'nin değer kaybetmesini bekleriz. Çünkü cazibesi azalıyor diğer para birimine karşı diyelim. Ama 50 baz puanlık indirim ya da 75 baz puanlık indirim çok da büyük sıkıntı yapmadı. Bugüne kadarki indirimler pariteyi IŞİD haberleri, Kuzey Irak haberleri, petrol fiyatlarının 115 dolara çıktığı günlerde bile 2.15'in üzerine çıkarmadı. Sanki 2.10'a doğru gitme hevesi var fakat şurada bir engel var. 2.11.50 civarı. Yarın Merkez Bankası toplantısı da atıldıktan sonra eğer olağanüstü bir durum olmazsa 2.11.50'nin altına bir sarkmayı görebiliriz biz. Burada 2.11.50'nin altında hedef artık 2.10 olmaz, 2.08 seviyesi olacaktır. Ama hep aynı şeyi söylüyoruz. 2.10'un altına geriledik diyelim. Bu fiyatlarda, bu seviyelerde kalıcı olmak mümkün müdür? Mümkün olduğunu düşünmüyorum çok uzun vadede. 2.10'un altındaki her seviyenin orta uzun vade için uygun alım fiyatları, uygun seviyeler olduğunu tahmin ediyoruz şimdilik. Henüz bu fikri değiştirmedik. Yani olur da 2.10'un altına geriliyorsa parite, alıcıların aktif olmasını bekleriz. Orada dibi de 2.08 olarak görüyoruz. Sadece biz değil, herkes aynı seviyeyi görüyor. Aşağı yönlü bir baskılanma var. Bu baskılanmanın bozulması için paritenin 2.13'ün üzerine çıkması lazım çünkü önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Eğer onu yaşamaz da 2.11.50'yi aşağı yönde kırarsak en yakın hedefimiz 2.08.
Evet. Şimdi burada belirleyici olan biraz daha herhalde değil mi? Küresel dolar talebinin nasıl şekilleneceği. Yani evet, içerideki gelişmeler bu sene içerisinde iç siyasi gündem etkili oldu.
Evet.
Enflasyon beklentilerine karşı Merkez Bankası'nın ne yapacağı önemliydi. Jeopolitik riskler. Ama tüm bunlara rağmen hani küresel dolar talebinin zayıflaması ya da artması diğer gelişmekte olan ülkelere paralel dolar TL'de de bir hareket yarattı. Şimdi diyorsunuz ki Merkez Bankası'nı bir atlatalım toplantıyı.
Evet.
İlk böyle dakikalarda eğer bir faiz indirimi olursa hani gördüğümüz kadarıyla son iki toplantıda bir tepki geliyor yukarı yönlü ama ondan sonra hemen bir geri çekilme oluyor.
Ufacık bir tepki. Evet. Aynen.
Yine böyle benzer bir yukarı yönlü hareket olma ihtimali olabilir değil mi kısa vadeli?
Büyük ihtimalle. Kalıcı olmayacak. Evet, büyük ihtimalle olacak.
Sonra tekrar bir geri çekilme yine yaşayabiliriz dolar.
İç piyasalarda canlılık ya da gelişmekte olan ülkelere bakış açısında yurt dışında bir değişiklik olmadığı müddetçe yerel para birimlerinin gelişmekte olan ülkeler açısından değerlenmesi mümkün. Bence gelişmekte olan ülke piyasaları bu yaz dönemini ciddi bir fırsat olarak değerlendirebilirler. Bu kadar rahat olacağımızı düşünmüyorum ben sonbahar aylarıyla birlikte. Yani bu bir fırsat yatırımcılar için değerlendirilebilir.
Ama dediğiniz gibi öyle veya böyle bir tarihte, tarihini kimse bilmiyor ama nihayet FED faizi arttıracak. Faiz arttıracak da dünya yıkılacak mı? Hayır, ama aynen Bernanke'nin varlık alım programını sonlandıracağız dediği dönemde hisse senetleri piyasasında, kur tarafında, bütün piyasalarda yaşanan o çalkantıyı büyük ihtimalle gene yaşayacağız biz. Yaşadık da ne oldu? Yıkıldık mı? Hayır, ama aradaki o hareketlilik zaten yüksek bir marj, kar marjı bırakmayan piyasalarda değerlendirilebilecek fırsatları barındırıyor. O yüzden şu anda yaşadığımız hareketleri iyi veya kötü, yükseliş veya düşüş, kalıcı bir hareket, kalıcı bir konjonktür olarak düşünmüyoruz biz. Bir fırsat var. Yaz ayları rahat aylar olacak. Bunu değerlendirir yatırımcı ama sonbaharla birlikte bu kadar rahat olacağımızı içten veya dıştan gelişmelerle hiç tahmin etmiyorum.
Evet, 2.10'lara doğru gitme isteği var dolar TL'nin. Eğer o seviyenin altı gelirse 2.08 önemli destek seviyesi diyebiliriz kurda ve oralardan da talep gelir diyorsunuz. Bir fırsat olarak görülür.
Öyle düşünüyorum.
Peki altına geçelim. Altın tarafında da ilginç hareketler yaşandı bu hafta. 1330 dolarlardan 1300 doların altına sarkan bir hareket var. 1293 dolar bugün gördüğümüz en düşük seviye ons altında. Yellen'ın açıklaması da etkili oldu diyor, deniliyor. Siz katılıyor musunuz?
Evet. Muhakkak etkili oldu.
Hisselerdeki rallide altından çıkış nedeni olabilir mi Amerika tarafında?
Hepsi var. Hepsi var. Sizle programlarımızda 19 Haziran'daki şu yaklaşık 45 dolarlık yükselişin bir şekilde geri dönüşünün yaşanması tehlikesinden bahsediyorduk. Yani tek endişem buydu benim. Bir günde 45 dolarlık bir yükseliş yaşandı. Bu bugün yarın bir şekilde geri alınabilir çünkü geçmişte de aynısını yaşadık biz ve iki gün önce yaşandı, evet. 1340 dolar seviyesinden 1300 dolar seviyesine kadar bugün de 1300 doların altındayız biz. Yani şu yükselişi piyasa geri verdi. Altın fiyatları yükselirken hisse senetleri piyasasında keyifsizlik vardı, biraz sıkıntı vardı. Dün Yellen'ın konuşmalarıyla birlikte bir şekilde bütün veri birleşince altın fiyatları için kritik seviye olan 1300 dolar seviyesinin de altındayız. Zaten altın yükselmek için bulduğu bahaneleri çok fazla kullanabilen, uzun vadeli değerlendirebilen enstrüman olmaktan çok çok önce çıktı. Yani bütün yaşanan yükselişler saman alevi gibi. Sert bir hareket yukarı yönlü, birkaç gün sonra aşağı yönlü hareketle bütün o kazançların geri verilmesi şeklinde. Burada kritik seviye 1285 dolar seviyesi. Şimdi 1293'teyiz. Olur da 1285 doların altında kayılıyorsa, düşüyorsa fiyat, burada eski dibimiz, en yakın dibimiz 1240 dolar civarında bir desteğimiz, 1250 diyelim hadi çok da uzak olmasın. Geri çekilme hızla mümkün. Şimdi burada ne olur da tekrar yukarı gider altın veya ne olur da altın fiyatları tekrar 1250 dolar seviyesine gider. Hisse senetleri tarafında toparlanma tekrar yukarı yönlü başlıyorsa, şu an başladı gibi de devam ediyorsa diyelim, S&P 500'de artık 2000 konuşuyorduk, 2000 üzerinde konuşmaya başlandı. O hedeflere doğru gidiliyorsa piyasada altın fiyatları için 1285 dolar da kalıcı olacak bir destek değil, aşağısı da beklenebilir.
Olur da Yellen'ın bahsettiği korkular belki hisse senetleri piyasasını rahatsız edebilir ama hisse senetleri piyasasının gerilemesi bu anlamda Yellen'ın bahsettiği korkularla altın için bir yükseliş fırsatı da barındırmıyor. Çünkü altın da bu Yellen'ın bahsettiği korkulardan kendi payına düşeni alıyor. O yüzden burada biz orta uzun vadede zaten sıkışık bir bant içerisindeyiz biz. 1330 doları zirve olarak gördü, en yakın zirvesini gördü. 44 doları da gördük, 1344 doları geri geldik. Şimdilik en iyi ihtimalle 1310 dolara gidebilir diyoruz kısa vadeli bir hareketlenmede, ama 1285 dolar kadar geri çekilmeyi de beklemekte fayda var.
Evet, burada seans başladı. Hemen bir dönüp bakalım. 81.737 puan seviyesinde görüyoruz endeksi açılışı itibariyle. 82.000'ler görülür mü? Buna bakmak lazım. İkinci seans işlemleri biraz daha hareketli geçiyor son günlerde borsada. 80.000'in aşılması sonrası 82.000'ler hedef seviyeler, hatta 82.500'ler denilebilir. Biraz sonra onu da konuşacağız. Açılışta da görünüm pozitif gibi gözüküyor. Bir petrole bakalım. Petrol bizim için önemli.
Evet.
Petrol fiyatlarında düşüş özellikle Türkiye gibi petrol alan ülkeler açısından önemli ve destekleyici bir unsur olarak görülüyor. Bir geri dönüş görüyoruz. Brent petrol bugün 106-107 dolarlar civarında hareket ediyor. Bitti mi yükseliş şimdi petrol tarafında?
Kısa vade bitti. Yani o biteli çok oldu aslında. Ekim 2013'ten bu yana 105 dolarla 112 dolar arasında gelip giden bir Brent petrol fiyatı vardı ve bu bant içerisindeki hareketlilik bizim gibi bir ülkeyi diyelim çok fazla rahatsız etmiyordu. Ama en son Irak'tan gelen haberlerle birlikte 115 dolara geldik. Acaba dedik 115 dolar geçiliyor mu? 117-120 dolarlar konuşulmaya başlandı. Olmadı. Tekrar geri çekildik. 112 doların da altına indik ve biz aslında eski hareketin içindeyiz tekrar. 105 dolar seviyesindeyiz. 107 dolar mümkün. Evet, gidip gelmek mümkün, devamı gelecek ama şimdi petrol fiyatlarını destekleyecek iki mesele var. Jeopolitik risklerin artması. Çok fazla konuşmuyor olabiliriz. Kuzey Irak'ta veya başka yerlerde sıkıntılar olabilir ama piyasa bugün onu görmüyor. Bu da tabii bir anlamda jeopolitik riskler yoktur dedirtiyor piyasa için. Petrolde talep tarafından, büyüme tarafından desteklenebilecek bir durum söz konusu mu? Şu an için öyle bir şey de söylemek mümkün değil. Yani dünya ekonomisinin büyümesini %2 civarında beklenirken petrol fiyatlarını 110 doların üzerinde şimdilik beklemek çok mümkün değil. Aslında petrol özüne döndü, normaline döndü. Bu normale dönüş bizim iç piyasaları destekleyen bir durumda aynı zamanda. Yani petrol fiyatlarının 110 doların altında olması 105 dolar olarak hesaplanmış fiyatta bizim makroekonomik dengelerimizin bozulmaması için bir destek olabilir. Bu desteği de piyasalar kullanıyor. Burada yine biz kısa vadede 105 doları bir alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Hala değerlendirebiliriz. 110 doların üstünde gelindiği yerlerde de eğer jeopolitik riskler falan yok diyelim. Bunlar yoksa Ana trend içerisinde gelgitler devam ediyordur. 112 doların üzerinde sat, 105 dolar civarında al tekniği şu anda kullanılabilir.
Evet, buradan borsaya dönelim. Borsada 82 bine yaklaşan bir görünüm var. Biz 85 bin mümkün mü diye yazdık.
Evet.
<laughs> Mümkün gözüküyor mu yani hani bu önümüzdeki birkaç hafta içerisinde?
<laughs> Ya mümkün. Her şey mümkün. Ona bakarsanız orada bir problem yok da şimdi bizi buraya getiren neydi? Mart seçimleriyle birlikte yaklaşık bir %35'lik yükselişle 82 bine kadar geldik. Oradan işte IŞİD haberleri vesaire 76 bine kadar geldik. Şimdi tekrar 82 bindeyiz. 82 bine gelmek şaşırtıcı değil. Problem 82 bin üzerinde kalır mıyız? Bir önceki boşluğumuz bütün teknik analistlerin dikkatle baktığı Mayıs'ta, 2013'ün Mayıs'ında yaşanan bir 4000 puanlık bir boşluk var burada. 86 bin ile 82 bin arasında. Teknik analiz şunu diyor. Eğer 82 bin üzerinde kalıcı olursa bu piyasa, diyelim haftalık kapanışlar artık 82 bin üzerinde oluyor. Herkes artık buraya bakacaktır. Yani şuradaki boşluk kapanacak öyle veya böyle. Yani boşluklar kapanır. Düşüşte de yükselişte de. Bu boşluğun kapanması için bir şeyleri bahane edebiliriz. Mesela petrol fiyatlarının düşüşünü, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin çok ciddi bir risk olmaması, bilançoların güzel geliyor olması, Merkez Bankası'nın faiz indirimi, ölçülü de olsa indirimi veya bunun devamı beklentisi, yurt dışı piyasalardaki canlılığın devamı, bütün bunları derleyip toplayıp 82 bin üzerinde kalan bir endeksle tekrar bu seviyelerin denenmesi mümkün olabilir. Ama şu anda, yani şu anda elimizde olan verilerle 82 bin üzerinde kalabilir miyiz? Asıl sorulması gereken soru budur. Ben kalabilir miyiz sorusunda kalamayız diyenlerden yanayım. Çünkü şimdi bahsettiğim başlıkların hepsini biz biliyoruz ve şu anda konuşuyoruz. Bizim şu anda 82 binden 86 bine veya 85 bine gitmek için konuşmadığımız güzel şeylere ihtiyacımız var. Merkez Bankası'nın faiz indirimini konuşuyoruz. Evet, gelecek. Bu ay geldi, önümüzdeki ayda gelebilir. Petrol fiyatları sakin, bilançolar güzel geliyor. Tamam, o da güzel. Yurt dışı piyasalardan da destekleniyoruz biz ama bunlar bizim bu seviyeye, yani 86 bin seviyesine yükselmemizi sağlayabilir mi? Orada çok ciddi sorularım var benim. Ben o tarafa doğru şimdilik çok güçlü sebeplerle gidebileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden 82 bin üzerinde piyasa nerede kapanıyor, günlük kapanışlar nerede oluyor, haftalık kapanışları neresindeyiz? Buna çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Ha, geri dönüşte olur da ne olur, yıkılır mıyız? Zannetmiyorum. Yani burada kısa vadede 76 bin çok güçlü bir destek oldu. İyi ihtimalle, yani kötünün iyisi diyelim, 82 bin ile 76 bin arasında sıkışan bir piyasa görebiliriz. Çok olumlu bir halde 82 bin kırılmasıyla 86 bine gidiyor oluruz. Olumsuzu çok fazla düşünmüyoruz şu an için ama 76 bin kırılıyorsa o zaman konuşuruz diyelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Erdoğan Turan katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için. Açılış itibariyle borsada pozitif görünümün devam ettiğini görüyoruz. Saat 15'te de yine piyasaları konuşacağız. Biraz sonra yayınımız İş Dünyası'ndan programıyla sürecek.
Vakıfbank'ın sunduğu.